Karşınızda Torkun Ustası Yamaha MT 25. Efendim buyurun. Biliyorsunuz 3 videodur motosikletin aküsüyle uğraşıyoruz. Yok şarj ettik olmadı. Yok saf su ekledik olmadı. Yok asit ekledik olmadı. En sonunda asitten sonra güzel bir 24 saat şarj ettik ve akü kendine geldi. Şimdi akümüzü toparlayalım ve akü dosyasını kapatalım. Efendim tekrar buyurun. Şimdi dostlar biliyorsunuz asit dökmüştük en son videoda. Ağzına kadar doldurmuştum. Ağzına kadar olmaz. Bunun şurada bir maksimum seviyesi olur. Yani şurada olması gerekir. Dolayısıyla ben şeyimin ölçüsünü, bakın iğnemin ölçüsünü tam da şuraya kadar getireceğim. Yettiği yere kadar şöyle fazlalığını çekeceğim. Bu iyi. Evet, bunda biraz varmış. Bunda biraz varmış. Bunda biraz varmış. Bunda biraz varmış. Evet. Şimdi fazlasını aldım. Şu seviyede olması lazım. Dediğim gibi fazlası motorun üzerine kapaklardan sızıp motorun üzerine akacaktır. Şimdi yapışkanlı bir yapısı vardı bunun. Fabrikanın kapattığı bir seviyedeydi. Dolayısıyla biz bunu tekrardan şu plastik küçük minik kapakları var. O kapaklarla kapatacağız. Şu kapağını bakın bu şurasında süngerli bir yapıya sahip. Bunun şu kısmı. Yani buradan taşan sıvılar şu aralara geliyor ve o aralardan da şu deliklerden de buharlaşmayı sağlattırıyor. Dolayısıyla bu kapak önemli. Bu kapağı da Japonla yapıştıracağız ve akümüzü yerine takacağız dostlar. Asidin seviyesini çok iyi ayarlayın ki yoksa motorun üzerine her yere akar ve motorun her kabortasındaki birçok yeri paslandırır, ziyan eder dostlar. Şimdi yeterli seviyede akülerin hücrelerin suylarını seviyesini ayarladık, fazlalığını aldım. Şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var. Bu akü MF tip bir akü. Yani normal şartlarda MF tip aküler sonradan dolum olur. Müşteriye vermeden yanında asidiyle birlikte gelir. Ya müşteri ya da firma bunu müşteriye verirken asidini doldurarak verir. Bir de SL aküler var. O akülerde fabrikadan kapaklı asitli gelir. Kapağının bir tanesini düşürdük de şöyle bir şeyler uydurduk. Dolayısıyla bu MF akülerin, yani sonradan kapağı kapatılmış, doldurulmuş akülerin %20'ye kadar yatıklık oran toleresi var. Ondan daha yatık pozisyonda olan aküler için asit kaçırma muhabbeti var. Ama SL akülerde tamamen yatık da kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla şurasında MF ve SL özelliği olan aküleri motorunuzun durumuna göre, akünüzün yatay ve diklik durumuna göre tercih etmenizde fayda var. Şunu geçirmekte zorlanıyorum. Bir geçireyim, ondan sonra devam edelim. Evet. Şimdi kapağın tam söküldüğü kırık kırığına denk geldiği yer böyle. Şöyle denk geldi. Düzgün oturmadı. Böyleydi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Yapışkanlı yerler belli zaten. Şuraları az az Japon'u sürdük mü? Evet, sürdük. Şimdi kapağımızı kırığı kırığına şöyle yapıştıralım. Biraz kurumasını bekleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, etrafını tamamen Japon'la güzelce yapıştırdık ama şu deliklerini asla kapamadık ki buradan buharlaşmayı sağlasın diye. Voltajımız, voltajdan ziyade bize aslında amper lazım. Her ikisi de lazım aslında da bakın şu anda 13 civarında. Ama asıl voltaj amper böyle ölçülür arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şakıltıyı duyduğunuz zaman akünüz iyidir. Eskiden bu aletler yokken biz bunlarla ölçerdik. Şimdi akümüzü yerine takalım ve işimizi bitirelim dostlar. Evet. Akümüzü artı kutubu kırmızıya gelecek şekilde yerine yerleştireceğiz. Birazcık üst tarafı takılacaktır. Onu da Şöyle bir tornavidayla hafiften kaydırtıp yerine oturttuk. Şurada lastik takozu var. Eğer beyinden takamıyorsanız beyni birazcık yerinden çıkarıp lastik takozunu şöyle yerine oturturuz. Daha sonra beyni tekrar aynı yerine oturtur ve artı kutubunun cıvatası üzerindeydi. Onu şöyle yerinden çıkaralım. Eksiği de çıkaralım. Evet. Güzelce yerine takacağız. Burada kutubun içinde cıvatanın somunu var. O somunu yerinden kaydırmıyoruz. Somunu eğri diş tutturmuyoruz. Cıvatanın üzerinden iyice bastırıp ondan sonra iyice sıkacağız arkadaşlar. Evet. Bura tamam. Bir de karşı tarafını yapalım. Kutup başının vidaları adam gibi sıkılmazsa düzgün bir temas sağlayamayacağı için akü tam olması gerektiği amperaj motora aktaramayacak ve dolayısıyla da motor çalışamayacaktır. Evet, şimdi sıra geldi motorumuzu çalıştırmaya. Şu tarih itibariyle bu motorun orijinal aküsünün fiyatı 1500 lira. 72 amper bir motosiklet, özür, otomobil aküsünün fiyatı bile bu kadar yokken motosiklet aküsünün fiyatı orijinalinde bu kadar pahalı olması, o da bir enteresan durum ama 1500 lira. Muhtemelen kurtardık akümüzü. Çünkü akü enerji tuttu. Daha öncesinden ben testini yaptım. Bilmeyeceğimiz zamanlarda da şöyle yapıyoruz. Akümüzü üzerinden çıkarıyoruz. Ayda bir aküsünü şarj edip kışı öyle geçirip ondan sonra da düzenli bindiğimiz zaman sorun yaşamayacağız. Akümüz bize uzun müddet hizmet verecektir dostlar. Ya Allah bismillah diyelim, basalım. Bakın hiç ikilettirmiyor bile. O kadar amperi, o kadar gücü iyi ki. Bakın.
O kadar. Allah'a binler şükür. Arkadaşlar böylelikle de bir işimizi daha çözdük, hallettik. Allah insanın işini rast getirsin. Allah insanın işini rast getirdiği zaman birazcık emek verdik, biraz uğraştırdı ama sonuç itibariyle o emeğime hiç bakmıyorum. İşimizi 50 liraya çözdük. Ivır zıvır aldık. Asit aldık, saf su aldık. Distribütör için elektronik işte kondansatör, köprü diyotlar falan aldık. 50 lira masraf ettik ama 1500 liradan kurtulduk. Orijinal aküsünden kurtulduk. Aslında ben Yiğit akünün 7 amperlik 12 volt 7 amperlik bir aküsünü aldım ama onu da şimdi bugün yarın gelir, onu da geri yollayacağım dostlar. Evet, kapağımızı kapatalım ve işlemimizi bitirelim. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.